Merhaba arkadaş, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Red Ball dört çekeceğiz. Hadi başlayalım. En son biz... Tamam. Evet arkadaşlar, otuzda bu. Ay, yirmi üç yaptım yanlışlıkla. Evet, sen değil. Sen git, yirmi gidersin. Çünkü en son ben orada kalmıştım. Ninja. Aa, dur, bu süleriymiş. Ninja. Şu kayayı da şöyle ittirip zıp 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 zıplatalım. Şimdi de. Evet arkadaşlar, ikinci bölüm yani ormanlarda kalmıştık ama maalesef testere bizi mahvetti. Testere bizi mahvetti. Olduk. Oo, Ninja kayayı bir daha vurduk arkadaşlar. Ama şu an çok vakit kaybettik. Çünkü gübüs süre için böyle yapıyor. Haha. Bu kadar basit, bu kadar zeki değil misin belli ki? Küçük kare. Hayır. Evet arkadaşlar, yine öldük. Yine en baştan başlıyoruz. Ay, oraya gitmezsen. Yıldırım. Yıldırım gibi hızlıyım. Yıldırım. Yıldırım. Kaşınıyor. Ne yapayım? Duy ne olur. Şuna basabileyim kanka. Yoksa yapamam. Ya resmen. Ya gibi süre. Evet. Ya yirmi üçe geçmiştik. Ya. Aa, bu süreyi bir şey varmış arkadaş. Burası kesin gümüş olacak. Burada bir cheat var. Cheat onun İngilizcesi. Koşmak gerekiyormuş orada. Anlamamışım. Allah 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 Allah. Brum patabin. Brum brum patabin. Aa, basida. Evet arkadaşlar. Çok hızlı. Aa, süreli bir şey varmış. Oha.
Hızlıca Allah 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 Ninja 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 daha bakayım, bu kadar zeki misin? Al bakayım. Allah. Hızlıca dur. Hızlıca şöyle bir uç. Uçuş yaptık. Bir şimdi şöyle bir uçuş. Bir şöyle bir mega doğru. Hayır, bronz. Evet arkadaşlar, yirmi dörde derdi. Sonunda sonra bitiyor. Oo, testere. Yardım ettiğin için sağ ol testere. O ninja kayı hepsi ama bir tanesi hariç onu ben öldüremedim. Evet arkadaşlar, bir canımız var. <laughs> Tabii ki bunda da senle uğraşacağım. Bir kaldı mı bir tane? Aa, eski ninja aynısı. Ha. <laughs> Ya üstünden duruyor bu. Ya nereye geçtin ya sen? Sen neyin farkındasın ya? Oraya geçmenin. Oo, oo. Ya. Ya. Oo, bunu bunu en baştan yapmak gerekiyor. Maalesef red var. Çünkü böyle olmuyor. Bugünlük de bana bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.